Ordu birliklerine değin sokulan karıştırıcı düşünceler. Efendiler, böylesine anlamsız ve mantıksız görüşlere değer vermedik. Bunun üzerine muhaliflerin başında bulunanlar yeni bir propaganda çıkardılar. Nereye gidiyoruz? Bizi kim nereye sürüklüyor? Karanlıklara, koskoca bir ulus belirsiz karanlık ereklere akılsızca sürüklenir mi? Bu propaganda meclisten, Ankara siyasa çevrelerinden ordu birliklerine dek yaydırıldı. Bu karıştırıcı propaganda her araçla orduya yayılmaya çalışılıyordu. Rauf Bey sık sık ve gizlice diyordu ki, hiç olmazsa gerçek durumu bana söyle. Ordu ne durumdadır? Gerçekten saldırıya geçemeyecek mi? dört Mart bin dokuz yüz yirmi iki günü akşamı cepheyi denetlemek üzere Ankara'dan ayrılmaya karar vermiştim. Dolayısıyla o gün mecliste gizli oturumda kimi açıklamalarda ve ricalarda bulundum. Anlattım ki Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonra düşman ordusunu Eskişehir, Seyit Gazi, Afyonkarahisar kesimine dek kovalayan kuvvetlerimiz, bütün ordu olmayıp yalnız süvarilerimiz ve süvari birliklerimize destek olmak üzere ileri sürülen birkaç tümenimizdi.
Atatürkçü olmak için Atatürk'ün bu vatan için ne yaptığını bilmek gerekir. Bunun için ise öncelikle Nutuk'ta ne yazdığını bilmek gerekir. Atatürk, Nutuk adlı eserini kendi el yazısı ile yazmış ve on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi salonunda toplananlara Nutuk'u okumaya başlamıştır. Meclis salonunda altmış üç ilden gelen ikişer delege ve milletvekillerinin yanı sıra yabancı ülke temsilcileri de hazır bulunmuştur. Nutuk, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden başlanıp hangi olumsuz koşullar altında, hangi engel ve aşamalardan geçilerek nasıl kurulduğunu belgelerle anlatan anıtsal bir kitaptır. Bu nedenle günümüzde ve gelecekte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihini öğrenmek isteyen herkesin ilk başvurması gereken eser Nutuk'tur. Nejdet Arkın'ın yapımcılığını üstlendiği Nur Subaşı'nın muhteşem seslendirmesiyle hazırlanan bu eseri daha fazla kitlelere yayılması için üzerimize düşen görevi yaparak sizlerle paylaşıyoruz. Emeği geçenlere yürekten teşekkür ederiz. Ünal Gül ve Ferhan Arman.